Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Excel'in çevir fonksiyonu ile neler yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu fonksiyon bir ölçü birimini başka bir ölçü birimine dönüştürmek için kullanılır. Ölçü, bir büyüklüğün nicel olarak ifade edilmesi için kullanılan standart bir referans sistemidir. Ölçü sistemleri üçe ayrılır. Bir, metrik sistem, diğer adıyla uluslararası birim sistemi. iki. A B D ve İngiltere'nin kullandığı emperyal sistem. üç ise özel kullanımı olan bazı sistemler. Ölçü türleri de uzunluk, ağırlık, hacim, sıcaklık, zaman, enerji, güç, basınç, alan ve hız ve diğer farklı fiziksel büyüklüklerden oluşur. Ve çevir fonksiyonu ile bunları birbirine dönüştürebilirsiniz. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım. Burada benim hazırlamış olduğum bir tablo var. Formüller şimdi hesapla dediğimde burada birimler ve miktarlar değişiyor. Şuradaki birim ve miktara göre buradaki birim ve miktarlar değişiyor. Sol tarafta da benim hazırlamış olduğum ölçü birimleri ve kullanıldığı alanlar, birimler, kısaltmaları, değerler. Bunları görüyorsunuz. Şimdi sayfa ikiye geliyorum ve benim burada hazırlamış olduğum örnek sorular var. Şimdi sırasıyla bunları çevireceğiz. on iki tane veriyi dönüştürdüm. Burada rastgele arada birden bine kadar seçtim. Birimlerini yanlarına yazdım ki bulması kolay olsun. Şuraya da formülle şimdi işlemi yapacağız. İlk sorumuz şu. Gramı tona çevireceğiz. Bunun için shift eşittir diyorum. Çevir fonksiyonu. Şuradaki değerimi gösteriyorum. Noktalı virgül. Şimdi benim önce gramı bulmam lazım ki zaten en başta geldi. Bunu seçiyorum tabla, noktalı virgül. Daha sonra tona çevireceğim. Ton da şurada. Parantezi kapatıyorum. Enter. Burada sonucun farklı çıkmasının sebebi metrik olan tonu değil de Amerikan kısa tonunu kullandı ve çevirdi. Bu yüzden değer bu şekilde çıkıyor. Diğer örneğime geçersem tonu stona çevirmek. Şuraya geliyorum. Shift eşittir. Çevir yine. Şuradaki değerim. Tonu seçiyorum. Noktalı virgül. Şuradan da şunu seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter. Kontrol C, Kontrol V diyorum şimdi. Bu şekilde ilerleyeceğim. Formül çünkü şuraya alıyor. Neyi alacağız burada? Kara milini metreye çevireceğiz. Şunları siliyorum. Kara milini bulacağız buradan. Şurada. Noktalı virgül. Metreye çevireceğiz. Şu. Enter. Kontrol D diyorum. Bunu seçiyorum. Şuradan inci fite çevireceğiz. Bunları yine siliyorum. İnçi bulacağım buradan.
Şu. Noktalı virgül. Buradan feet. Şu. Enter. Kontrol C, Kontrol V diyorum. Günü saate çevireceğiz burada. Şunları siliyorum. Günü bulacağım. Şu. Noktalı virgül. Saat. Enter. Kontrol D diyorum. Şunları sileceğim. Buradan saniyeyi dakikaya çevireceğiz. Noktalı virgül. Dakika diyorum. Enter. Kontrol C, Kontrol V. Burada Pascal'ı atmosfere çevireceğiz. Şunları siliyorum. Pascal'ı bulacağım. Şurada noktalı virgül atmosfer. Şu bir alttaki. Enter. Kontrol D diyorum. Milimetreyi civayı tora çevireceğiz. Şunları siliyorum şimdi. Şu noktalı virgül şu tor. Enter. Kontrol C, Kontrol V. Newton'u pound'a çevireceğiz. Newton noktalı virgül pound. Enter. Şimdi Joule'ü B T U'ya çevireceğiz. Şurada noktalı virgül B T U. Enter. Kontrol D. Elektrovoltu E R G'ye çevireceğiz. Şöyle bulmak daha kolay. Şunu mesela siliyorsunuz. Buradan elektrovolt seçiyorsunuz. Şimdi şunun başındakini silelim. Şuraya noktalı virgül diyorum. E R G. Enter. Kontrol C, Kontrol V. Burada da Watt'ı beygir gücüne çevireceğiz. Bunun için yine şunu siliyorum. Ve önce Watt'ı bulacağım.
Şu noktalı virgül beygir gücü. Enter. Kontrol C, Kontrol V. Burada da Kelvin'i santigrat dereceye çevireceğiz. Yine bunları siliyorum. Kelvin'i bulacağız buradan önce. Şu noktalı virgül tam üzerindeyim. Enter. Kontrol C, Kontrol V. Bardağı litreye çevireceğiz. Şöyle şunları siliyorum. Şurada noktalı virgül litre şu. Enter. Kontrol D diyor. Galonu metreküpe çevireceğiz. Şunu siliyorum sadece şimdilik. Buradan önce galonu bulayım. Şurada. Şu başındaki kapı siliyorum. Noktalı virgül metreküp. Enter. Kontrol C, Kontrol V. Metrekareyi Amerikan dönümüne çevireceğiz. Şöyle şunları siliyorum. Ve aşağı doğru iniyorum. Metrekare noktalı virgül Amerikan dönümü şurası. Enter. Kontrol C, Kontrol V. Metre saniyeyi mil saate çevireceğiz. Şunları siliyorum. Ve aşağı doğru iniyorum. Metre saniye noktalı virgül mil saat şu. Enter. Ve son olarak Kontrol C, Kontrol V, byte'ı bit'e çevireceğiz. Şunu siliyorum. En aşağıda bir yerde olması lazım bu.
Evet, şurada noktalı virgül bit enter. Şimdi formüller şimdi hesapla diyelim. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgileri sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.